Burası başka ev değil mi? Hadi İbrahim. Hemen şurada yolumuz. Sadece gaz sıkışması var. Ha. Tüp patlamıyor. Tüp hala duruyor mu? Orada nerede bir yerde?
Duruyor fırının kenarında.
Tüpte hiçbir şey yok. Sadece gaz sıkışması. Sadece gaz sıkışması. Contadan kaçırmış kaçırmış. Kış günü kapalı her taraf. Kapı pencere kapalı. Şurada aşağı mahallelerde camlar çok kırıldı.
Temizlesinler burayı da yıksınlar olduğu gibi.
Şunlar falan sağlam başkanım.
Mimarlar- Tamam, onların hepsini toplasınlar, dışarı çıkarsınlar.
Sandviç paneller. Evet.
Sonra şey yapan burayı. Biz yaparız bunu yani.
Hep buna
Hepsini yaparız.
Yandakine de bakan mı başkanım?
Ne var yanında?
Bunlarda da varmış. Biraz şey.
Selamünaleyküm. Kullanılacak malzemeyi çıkarsınlar, biz duvarı yaparız. Yakmış motoru.
Yakmış.
He?
Geçmiş olsun hepimize de. Mahallecek de.
Yücel Başkan alacak motoru. Niye ağlıyorsun?
Çay bahçesinde
Haftaya alırız, hadi bakalım.
Hadi hayırlı olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz tanıyordur.
Canım.
Nasıl oldu, sana bir şey olmadı değil mi?
Yok, ev ayrıdan ayrı canım, öte tarafta.
Duydun mu sen?
Duymayız mı ya?
Nasıl felaket.
Avşar yıkıldı ya.
Komple biz onaracağız. Başkanım da söz veriyor.
Tamam, onarız biz onu ya.
Takipçisi de ben olacağım.